Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek etkinliklerin hepsinin maliyetlerini ve orijinal sunucudaki bütün etkinlikleri tamamlamaya çalışacağız. MİSTBENDERS etkinliğinin tam hali test sunucusuna geldi. dokuz Aralık'ta orijinal sunucuda olacak. Etkinlik mağazasında büyük bir düzenleme yapılmış ve buraya koleksiyon kostümler, sınırlı süre epikler ve epik kostümler eklenmiş. Koleksiyon kostümleri bin yüz ruhani armaya alabileceksiniz. Bakın burada gelecek koleksiyon kostümlerin hepsi gözüküyor arkadaşlar. Yine altta sınırlı süre epik kostümler var. Bunları da altı yüz ruhani armaya alabileceksiniz. Aslında çok iyi. Yani e, sınırlı süre epik kostümleri bu fiyata almak bence çok iyi. üç yüz ruhani armaya da markette satılan epik kostümleri takasla elde edebileceksiniz. Selena'nın flash kostümü var. Gördüğünüz gibi Muğlak Gölge var. Yani bunlar beğenilen kostümler olduğu için. Leomord'un kostümü var yine sınırlı süre. Bunları buradan takas yoluyla elde edebilirsiniz. Peki bunların maliyeti nedir? Bunu da şimdi hızlıca söyleyeceğim. Yine burada special kostümlerin çıktığı bir sandık, elit kostümlerin çıktığı bir sandık var. Ee, burada yine kahraman şeyleri. Bunlar çok önemli değil. Burada da Nana ve Aldous'un yeni MİSTBENDERS kostümleri. Bunlar için bin iki yüz istiyor arkadaşlar. Koleksiyonlar için de bin yüz istiyor. Şu da efektleri gördüğünüz gibi. Hemen şimdi etkinliğimizin maliyetine geçelim. Bu etkinlik birebir Egzorsistler etkinliğinin aynı özelliğine sahip arkadaşlar. Şuradan bir onlu atalım hatta. Ortalama yüz arma vermesi lazım. Her onlu da şöyle atıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç tane verdi. Onayla diyoruz. altmış sekiz verdi. Bir kere daha test etmemiz lazım. Yoksa sıkıntı olabilir. Şöyle onayla diyoruz. Evet. Ortalaması hemen hemen yüze yakın arkadaşlar. Aynı Egzorsistler etkinliği gibi. Ee, ve bunda da iki part çekiliş hakkı gelecek. Toplamda altmış tane sizlere ücretsiz çekiliş hakkı verecek. iki yüz elli elmas yükle harca görevi geliyor. Yaptığınızda otuz ilk partta, otuz da ikinci partta toplam altmış çekiliş hakkı verecek size bu etkinlik boyunca. Ee, bunları da aldığınızda toplam maliyeti bir tane MİSTBENDERS kostümünün iki bin elmas civarı oluyor arkadaşlar. Eğer hiç şey yapmazsanız, yani hiç ekstra çekiliş yapmadan sadece altmış ücretsiz çekilişle giderseniz iki yüz elli elmas yükle harca yapıp yine etkinlik mağazasından buradan istediğiniz sınırlı süre epik kostümü alabilirsiniz. Yani buradakilerden işte Selena Flash, Muğlak Gölge hepsini alabilirsiniz. Buradan herhangi bir tanesiyle değişim yaparak. Yine çekiliş ödülleri var. Tabi zaten yüz yirmi çekiliş yaptığınızda MİSTBENDERS kostümünün bir tanesini almış olacaksınız. O yüzden hani bu yüz otuz işte yüz altmış böyle gidiyor ya. Burasına çok gerek yok. yüz doksanda yine epik kostüm çıkan bir şey var burada, sandık var. Ama hani burası sıkıntı. Etkinliği bayağı çevirmeniz lazım. Haklarınız da biteceği için ikinci kostümü oynamak istiyorsanız o zaman buraya kadar gelirsiniz. Yani yüz yirmide falan bitecektir sizin işiniz. Sonrasında şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Yine buradan çıkanlar etkinlik ödül havuzunda. Tabii şunlar çıktıkça sizlere bunların yerine arma verecek. O yüzden ilk başta bunlar çıktığı için armayı bize az verdi. Bunları zaten buradan topluyorsunuz. Gerisi de arma olarak geliyor. Kostümler güzel arkadaşlar. Ee, yine taktiği biliyorsunuz zaten. Önce günlük yüzde elli indirimli olarak her gün bir tane çeviriyorsunuz. Daha sonra etkinliğin çekiliş hakları görevi geldiğinde onda bir elmas harca yükle görevi yapıyorsunuz. Toplu şekilde çeviriyorsunuz. Bu şekilde giderek kostümleri rahat bir şekilde uygun fiyata alabiliyorsunuz. Yani burada ana mantığımız sadece günlük yüzde elli indirimli çeviriyorsunuz ve görevler geldikçe görevleri yapıyorsunuz. Etkinliğin sonunda da geri kalan kısmı tamamlayıp uygun fiyata almış oluyorsunuz.
Kudretli Kirin geldi.
Ruh canavarları elbet geri dönecek.
yirmi Aralık'ta Freya Legend kostümü Büyülü Çark mağazasına gelecek ve bununla birlikte muhtemelen Gord Legend'ın revampı da tamamlanmış olacak. Bunu nereden çıkardın diye soracak olursanız içerik üreticilerinin Aralık ayı gelecek kostümler listesinde bakın Gordon Legend'ın revampı da gözüküyor. Yani bu da muhtemelen yirmi Aralık'ta orijinal sunucuda olmuş olacak arkadaşlar. Büyülü Çark mağazasının yenilenmesiyle ve buraya Freya Legend'ın eklenmesiyle birlikte. yüzde yirmide indirim olacak bu Büyülü Çark'ta. Ocak ayının ortasında yani yirmi Ocak gibi Aspirantlar etkinliğinin yeni versiyonu gelecek ve bu partta ise Leslie ve Change'in yeni Aspirantlar kostümü gelecek. Muhtemelen bundan sonraki süreçte de hepsinin toplu olduğu bir Aspirantlar etkinliği gelecek arkadaşlar. Onda da istediğiniz aspirant kostümünü elde edebilirsiniz. Kof etkinliği de Aralık ayında orijinal sunucuda olacak. Etkinlikte üç part çekiliş hakkı görevleri gelecek ve bütün kostümleri de buradaki bingo tamamlayarak elde edeceksiniz. Hiçbiri elmasla satılmayacak arkadaşlar. Hepsi ödül havuzunda yer alacak. Şimdi hızlı bir şekilde orijinal sunucudaki etkinliklere de bir göz atalım. Şuradan öncelikle Angela'nın yıllık yıldız üyelik etkinliğiyle başlayalım. Şöyle ücretsiz çekiliş haklarını aldık. Görevlerini tamamladık. elli altı tane çekiliş hakkı verdi arkadaşlar. Bakın ben zaten günlük yüzde elli indirimli olarak çevirmişim. Ee, böyle gitmişim. Şimdi ondan devam edelim. Şöyle hızlı olsun diye onlu onlu gidelim. dört yüz tane lazım. Yani çok bir maliyet olacağını düşünmüyorum. Şu an sadece ücretsizleri çeviriyorum.
Önce ücretsizi tamamlayalım. Geri kalanına bakalım. Artık mantığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Önce yüzde elli indirimli gidiyorsunuz. Sonra görevler geldiğinde yapıyorsunuz. Ve geri kalan kısmı da eldeki imkanlarla hallediyoruz bir şekilde. Böyle gidiyoruz ama çok az verdi ya. Yani yüz doksan dörtte hala gerçekten az oldu biraz. Olsun. Tamam diyelim. Şöyle geri kalanı elmasla iliştirip şöyle yüz elmas harcayarak çekiyoruz. Şimdi yüz elmas bir gitti abi. Tamam mı? Şöyle iki yüz elli daha gitti. üç yüz elli gitti şu anda. Şöyle bir on daha yapıştırıyoruz. altı yüz gitti. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Bir onu daha yapıştırıyoruz. sekiz yüz elli gitti. Yani aslında buradan sonra yani gideceksin. İşte yüzde elli indirimli devam edeceksin ama işte yapacak bir şey yok. Videodayken şöyle tamamlayalım. Evet. Kaç oldu? sekiz yüz elli olmuştu. bin yüz oldu arkadaşlar. Şu anda bin yüz elmas gitti. Devam ediyoruz. bin üç yüz elli oldu. Bir daha basıyoruz. Artık çık diyoruz ve bin altı yüze geliyoruz. Şu an bin altı yüz oldu arkadaşlar. Ve itekliyoruz. Onluyu atıyoruz. Biraz pahalıya geldi. bin sekiz yüz elliye çıktı. Tabi full onlu bastık. Sonu biraz basmayabilirdik. Ama yine de gerçekten şey sıkıntı. Bu çekiliş ödüllerini alsaydık gerçi hallederdik. Burayı unuttuk bak video şeyindeyken. Yani bu kadara gelmez. Bizim hesapladığımıza gelir yine arkadaşlar. bin üç yüz işte bin şey. Bakın buradan da yine çekiliş ödülleri aldığımızda direkt zaten buradan da bize kaç tane verdi? Bakın altmış tane civarı da buradan veriyor zaten. Bunu unutmayın siz. Biz unuttuk. Boşu boşuna ekstra gittik. Yani buradan Angela'nın kostümünü alacağız. Şöyle yıllık yıldız üyelik kostümünü alıyoruz.
Geldiklerinde gezinirken kendimi bulmayı umuyorum.
Yani fena bir kostüm değil. Angela seviyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Ama uygun da değil. İyi tamam. Şuradan iki tane de renklendirilmiş alırız. Fazladan çok bir sıkıntı olmadı. Şu Mino'nun şunu alalım. Ee, Terizla'yı alabiliriz. En azından oynadığımız karakterler olsun. Tamam. İki tane de renklendirilmişi buradan çektik. Şimdi koleksiyon kostümde zaten mantığı biliyorsunuz. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Eskiden bu sona kadar gitmeden çıkmıyordu. Artık otuz tane çevirmede falan çıkıyor. Yani sondan bir önceki çekilişte çıkıyor arkadaşlar. otuz çevirme civarı çıkıyor. O yüzden bunun fiyatı bin elmas civarı daha düşüğe geliyor. iki bin elmasa buradan Valentina'nın koleksiyon kostümünü alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken bir sistem var. İlk olarak on altı tane çekiliş yapıyorsunuz buradan. Şunları alayım. Şunlarla çevireyim hatta.
Bakın ilk gün buradan on altı tane çevirme yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra geri kalanı günlük yüzde elli indirimli olarak gideceksiniz. Zaten kostüm çıktığında da sizlere biliyorsunuz indirim sağlayacak. Hadi şunu da şöyle basayım. Tamam. Böyle ilk gün on altı tane basıyorsun seri. Geri kalanı yüzde elli indirimli olarak gidiyorsun. Ve, e, bu şekilde etkinlik sonuna doğru zaten kostüm çıkmış oluyor. Artık iki bin elmas falan oldu bunun maliyeti. Biraz daha uyguna alabiliyorsunuz. Tamam. Başka buradan göstereceğimiz etkinlik ne var? Orijinal sunucuda. Şu M beş hakkında kısa bir şey söyleyeyim. Bakın ben burada bütün bayrakları falan kullanarak gidiyorum. Her gün görevleri yapıyorum. İşte, e, gidiyorum şuradan ücretsiz oy veri falan yapıyorum. Bu şekilde giderek bayağı ilerledim. Tabi biliyorsunuz ben bir de on beş K elmas harcadım. Bunun sandığında, destek sandığında. Keşke beş K falan harcasaymışız. Bunu yine halledermişiz. Sona geliriz gibi düşünüyorum. Yani minimum hani beş K'ya beş on K arası bir şeye buradan figürü sona kadar gelirsiniz arkadaşlar. Benim söylediğim şeyleri uygularsanız. Zaten sürekli X P veren görevler geliyor. Yine geldi biliyorsunuz. Onları yaparak gidiyoruz. Tahmin yapıyoruz. Böylece hızlıca ilerliyoruz. Bayağı geldik. Yani yüz otuz beşe geldik neredeyse. Ee, bundan sonrası artık on beş seviye kaldı. Onu da etkinlik bitimine doğru tamamlamış olacağız. Hepsini de birlikte sizlerle alacağız. Buradaki jetonları takası da yaparız. Yani sandıklar var işte. Sandıkları soranlar oluyor. Buradan kendiniz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya geldiğinizde burada sandıklar gözükmüyor mu? Gözükmesi lazım buradaki bütün ödüller. Tabi bunlar demek ki sandıktan çıkan şeyler. Şunlar o yüzden böyle gözüküyor. Yani M beşi de tamamlayacağız bir şekilde. Şu çekiliş kısmında şey var. Ona geleyim. Yeni gelen kısmına. Bakın çok fazla şeyimiz oldu zaten. Yeni gelen jeton oldu. Şimdi ben bu kostüme para vermeme gerek yok. Buradan giderim. Böyle seri bir şekilde. Bakın tek de çıktı. Tek de çıktı arkadaşlar. Şans mı şans. Tabi birikmiş de olabilir şeyi. Tek de çıkartıp kostümü aldık. Niye bu kadar fazla nadir parça verdi ki bize? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Tek de çıkarttık kostümü. Bunu da almış olduk böylece. Tamam, bu da tamamlandı. Artık bir sonraki kostüme gideceğiz. Hangi takımın şampiyon olacağı çok fazla soruluyor. Son yirmi bir saat kaldı arkadaşlar tahmini seçmeniz için. Benim tahminim ya on X eSport olacak ya da A P Bren olacak. Yani ikisi arasında gittim geldim. on x'e bastım ama sonradan pişman olduğum gibi A P Bren sanki daha yüksek ihtimalle şampiyon olacak gibi gözüküyor bu sene. İkisi zaten finale kalacaktır. Burada diğer tahmin kısmında da sizlere zaten stratejiyi tamamen söyledim arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, oranı düşük olana basıyorsunuz bu şekilde. Yani yüzde yetmiş falan tutuyor. Böyle yaparak da tahminleri tamamlayabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.